Şimdi ben şunu da merak ediyorum Mehmet Emin abi. Organik solucan gübresi, işte küçük çaplı birçok üretici var, çiftçi var. Kendileri bunu yetiştiremez mi? Kendi topraklarında kullanamazlar mı?
Kullanırlar, yetiştirirler. Yani dert bu, sıkıntı bu zaten. Bizim derdimiz Türk çiftçisinin gübreye para vermemesi, kendi gübresini üretmesi çok basit, çok kolay. Makine gerektirmiyor, elek gerektirmiyor, lisans gerektirmiyor, ısıl işlem gerektirmiyor. Kendi gübremi üretiyorum ben.
Yani üç beş tane hayvanı var diyelim.
O kadar üç beş hayvanım var, arazim var.
Ya da işte beş on dönüm arazisi var.
Niye gidip kimyasal gübreye para vereyim? Şuradan biraz kırk elli bin solucan alırım. Ahırın bir köşesine onlara bir yer yaparım. O hayvanların atıklarını, işte tarladaki otu, domatesin yaprağını, anızları, onları toplayıp çürütürüm. Solucanlarıma veririm. Solucanlar da onu yer, bana çok ederi yüksek bir ürün verir. Katma değerli bir ürün verirler. Bunu ticari olarak kullanmayacağım için de lisansa da gerekmez. Vergi de gerektirmiyor. Kendi gübremi kendim üretiyorum. İşte biz çiftçilerimizin şu üç girdi var ya, gübre, mazot, tohum. Bunlardan bir tanesi gübre, bundan kurtarabiliriz bunu. Kendisi üretebilir bunu.
Doğru.
Bunu yapmaları için uğraşmalıyız. Ya, ticari yapan yapsın zaten. Orada sıkıntı yok. Zaten pazar çok büyük yani.